Çocuklar deşarj olmak isterler. Okula gittiği zaman geliş saatini kontrol edeceksin. Evet. Hangi saatte yatıyor, hangi saatte kalkıyor, baba ana olarak bunu kontrol edeceksin. Çaktırmadan bir yanlışı varsa çaktırmadan onu düzelteceksin. Böyle yap değil. Böyle yapsa hayır der. İsyan çağıdır. Delilikten bir şubedir. Ona göre hareket edeceksin. Akıllı hareket edeceksin. Mesela ben çocuklarımı, arabam vardı. Bir de şeyini arkasına şey aldım. Karavan aldım. Tam böyle blue, deli dolu dönemde cumartesi pazar tatil. Evet, alıyordum. Hadi kırlara, bahçelere götürüyordum. Güzel yerleri öğreniyordum. Akşama kadar güreşiyorduk, top oynuyorduk. Çünkü götürmesem mahalle kahvesine gidecek. Arkadaşlar oraya gidiyor. Liseye gidenler oradalar. Kağıt oynuyorlar, pişpirik oynuyorlar, kumar oynuyorlar, sigara alışıyorlar orada. Ben çocukları oraya götürüyordum. Beni yıkacak duruma gelince güreşmedim artık. O zaman bıraktık güreşi. Top oynuyorduk, koşturuyorduk. Yazın denizde yüzüyorduk. Öyle yerler buluyordum. Elhamdülillah. Akıllandıktan sonra bırakın gidin şuraya diyorum. Akıllandılar, gitmezler. Böyle yetiştireceksiniz.